Merhabalar. Gözlerimiz ağrıyor. Göz doktorlarının en sık karşılaştığı sorunlardan birisi. Hastalarımız bize hep gözlerimiz ağrıyor derler. Gözleriniz ağrıyorsa evde deneyebileceğiniz, doktora gitmeden önce yapmanız gereken beş temel kural. Birincisi, eğer göz ağrımız ekranla, telefonla çok uğraştığımızda ortaya çıkıyorsa her zaman söylediğimiz yirmi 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 kuralını uygulayın. Her yirmi dakikada yirmi saniye altı feet yani yirmi, yirmi feet yani altı metre kadar uzağa bakın. Uzağa bakmak gözleri dinlendirir. Sonra bir yirmi saniyede gözlerinizi kapatın, gözleriniz ıslansın. İkinci yapabileceğimiz, gözümüzün üzerine sıcak çay torbaları ya da bir diğer yöntem papatya çayının suyunu pamuğa emdirerek koyabiliriz. Eğer göz yorgunluğundan olan bir ağrıysa buna iyi gelecektir. Eğer gözlerimizdeki ağrı çok yoğun, kuru ortamda çalışmaktan kaynaklanıyorsa gözyaşı damlalar eczaneden reçetesiz alınabiliyor. Bir onları deneyebiliriz. Ama gözyaşı damlalarının etkisi bir saat kadar sürer. Sık sık damlatmakta fayda var. Dördüncü kural, göz ağrınız eğer birkaç gündür devam ediyor, geçmiyor, birliğinde gözde kızarıklık, görme bulanıklığı ve benzeri belgeler, e, bulgular varsa muhakkak göz doktoruna gitmeniz gerek. Kendi kendine geçmesini beklemeyin. Bu ciddi hastalıklara bağlı göz ağrılarının sebebi olabilir. Bir diğer söyleyebileceğimiz nokta, eğer göz çevresinde ağrımız varsa ve bu ağrılar burun tıkanıklığı ile birlikte gidiyorsa sıklıkla sinüzit ya da alerjik rinit gibi kulak burun boğazla ilgili problemlerin bu ağrıların sebebi olabileceğini hatırlamamız gerektiğidir. Göz hekiminiz eğer bir sorun yok derse kulak burun boğaz hekiminin yolunu tutmanız gerekebilir. Gözleriniz umarım hiç ağrımaz. Gözleriniz ağrıdığında yardımcı olmak için her zaman yanınızdayız. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Kalın sağlıcakla.